Bugün RKS'nin yeni piyasaya sürdüğü Icon S, pardon bir daha baştan okuyorum. Icon 50 ST ile beraberiz. Büyük jantlı 50 cc scooter modeli RKS'nin gençler. Bugün yine İlhan Motorlu araçlardayım. İlhan Motor'dayım. Ben burada zaten RKS Kuba'nın bir sürü modelini çekiyorum. Artık kanalı takip edenler öğrenmişlerdir burayı. Şimdi bu yeni modelde şöyle biraz haşır neşir olalım. Üzerine binelim. Arkadaki parka doğru gidelim. Ben de size ne gördüysem hepsini anlatayım. İki rengi var. Biri gri, bu gri olan, bir de siyahı var. İki renk olarak gelmiş. Şimdi düz ayak bir scooter. Hangisine benziyor? Yani bilinen modeller, tanınmış bilinen modellerin içinde hangisine benziyor? Böyle bir miktar Honda'nın Dio'sunu andırıyor. Yani gövde yapısıyla, tasarımıyla biraz Honda Dio havası var. Efendime söyleyeyim. Şimdi anahtarsız çalıştırma ya iki anahtarı birden burada olduğu için olabilir. Şurada bakın, iki anahtarı birden burada da düğmesine basarak aktif hale getiriyoruz. Ya da onun bir kumanda şeyi olabilir, ayar olabilir. Yani bu fob anahtarla yanına yanaştığınızda direkt olarak onu okuyup görüp çalışması için bir şey olabilir. Bir fiziksel anahtarı var mı diye bakıyorum. Yeri var. Fiziksel, neyse ona parkta bakarız. Marşımıza basalım. Enjeksiyonlu, hava soğutmalı. Onları şöyle belirtmiş olayım. Yavaşça çıkalım. Şimdi bunun anlatacağım size iki tane diğer scooterlara göre, yani piyasadaki birçok scooter'a göre iki tane değişik özelliği var. Birini biraz önce söyledim zaten. Büyük jantlı dedim değil mi? Şuradan yavaşça inelim. Çünkü genelde piyasada satılan 50 cc scooterların tamamına yakını diyeyim. 10, 12, hadi bilemedin 13. Genelde 13 de değil. 10 ve 12 jantlı inç olarak tabii söylüyorum. 10 inç ya da 12 inç jantlı. Bunda 14 inç jant var. Önde arkada. <clears throat> Şuradan yavaşça dikkatlice geçelim. Bir özelliği o. Bir tanesini de şimdi parkta size anlatırken söylerim. Böyle minimal bir scooter. Yani öyle çok büyük teknik özellikleri yok. Kasa olarak da öyle çok çok büyük değil. Yani şehir içi için tasarlanmış, dizayn edilmiş ve üretilmiş bir model. Tabii performansına da bakacağız. Yani üstün performanslı bir 50 cc mi? Yoldan da şuradan da kendimize geçecek bir yer bulabilirsek bulduk.
Şimdi şurada biraz gazını açayım bakayım. Nasıl bir performansı var? Evet, performansını hemencik kendisi göstermiş oldu. Üstün performanslı bir 50 cc. Amortisörü birazcık sert tarafında, yani çok öyle yumuşak değil. Onu söyleyeyim. Arkada da zaten tek amortisör var. Onu da birazdan göreceksiniz. Ben artık bu parkın yollarını kaybetmiyorum. Eskiden çok kaybolurdum. 500. kere de öğrenmiş oldum. Yani evet, süspansiyonu çok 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 yumuşak değil. Onu söylemiş olayım. Şuradan da dikkatlice şurada kıvıralım. Aradan da geçeriz. Benim her zamanki klasik yerimde de videoyu tamamlamış oluruz. Yavaşça inelim. Üstün performanslı. Yani hali vakti yerinde, gidişi midişi maşallahı olan bir 50 cc scooter. Kaskı çıkarayım. Hemen geliyorum, bekleyin. Geldim. Hemen teknik özelliklerini size şöyle kısaca okuyayım. 50 cc tek silindir, hava soğutmalı, yaklaşık 3 beygir güç, 2.80 Nm'de tork üreten bir motoru varmış. Ön arka disk ve kombine fren sistemine sahip. Önde arkada 13 inç jantla, pardon 14 inç jantla geliyor gençler. 103 kilo ağırlığı var. Hafif bir motor ve 4,5 litrede benzin deposu kapasitesi varmış. Hazır şöyle açayım, şu telefonu şuraya koyarken benzin deposunu da göstermiş olayım. Selenin altında benzin deposu gençler. Çok ufak bir sele altı bagajı var. Çok ufak. Yani kesin arka çanta ister. Selenin şöyle tamamen geriye doğru açılması güzel bir şey bak. Kafanıza mafanıza düşmez. Bugün seleden başlamış olduk. Hatta sele döşemesinden de bahsedeyim. Yani gayet normal bir sele döşemesi. Çok öyle yumuşak değil. Yolda gelirken söyledim ya size. Süspansiyonu öyle çok yumuşak değil. Arkası da tek amortisör. Hatta arkası tek amortisör derken onu da göstermiş olayım. Sadece solda bir tane amortisörü var. Şu lastik ebatlarına da gelelim. Cordial marka lastikle gelmiş. Icon 50 ST. Arkada 90 90 14 ebadında lastik var. 90 90 14. Ön lastiğin ebadına da bakalım. O da Cordial marka. Benim kullandığım RKS'nin Veloz 150 modelinde de yine Cordial marka lastik var. Hatta 2 sene 10.000 kilometre yaklaştı. Hala duruyor. Ne bir aşınma var ne bir şey var. Önde de 80 90 14 80 90 14 lastik var. Şimdi yeni başlayacaklar için söyleyeyim. Büyük jant, çapı büyük jantların bir avantajı şudur. Özellikle kasislerde, çukurlarda daha dengeli tutar motoru. Yüksek süratlerde daha rahat, daha dengeli, daha güvenli gitmesini sağlar. Yani büyük jantın güzelliği bu.
Disk fren demiştik. Arkada disk fren var. İşte amortisörü solda duruyor. Şurada bir yazı dikkatimi çekti. REP, REP yazıyor. RKS Extra Powered Engine diyor. Ekstra güçlü engine diyor motor. Evet, ekstra güçlü. 50 cc olarak ekstra güçlü. Onu hissedebiliyoruz. Öndeki de freni de göstereyim. Önde disk fren gençler. Ve aynı zamanda kombine fren sistemi olduğunu da şu iki hortumdan anlıyoruz. Arkayı sıktığınız zaman %30 oranında önü de freni de tatbik ediyor. Böyle bir özelliği var. Onun dışında koruma demirleri üzerinde geliyor gençler. O motoru boydan boya dönen koruma demirleri var. Şu arayı da açık bırakmışlar. Biraz daha şu kısım biraz daha geride olsaymış daha iyi olurmuş. Çünkü bacak biraz buraya denk geliyor da keşke şunu daha geride yapsalarmış demiri diye düşündüm ama arayı açmışlar. Yani şu çünkü bacağınıza değer, biraz değiyor. Yine biraz değiyor. Oturma pozisyonunuza bağlı. Yani SL'de çok geriye doğru, koltuğun üzerine çok geriye doğru oturursanız bacağınız oraya değer. Yoksa değmez. O da biraz işte insanın vücut ölçüleriyle alakalı. Onun dışında hava soğutmalı olduğunu söylemiştim. Dedim ya öyle çok anormal yani böyle bir sürü elektronik özelliği falan olan bir model değil. Basit bir motor. İşte bir iki tane böyle özelliği var. Kombine fren sistemi olması güzel. Büyük jantlı olması güzel. Bakayım park freni mevcut mu diye bakıyorum. Yok. Şimdi aydınlatmalarına gelelim. Hatta bir de çalıştırayım motoru. Şimdi muhtemelen bunun bir ayarı vardır. Bu düğmelere basarak bunu ayar yapabiliyorsunuzdur ama şu an itibariyle sadece düğmeye basarak yapabiliyorsunuz. Yani açıyorsunuz kontağı. Yanına yanaşıp şuna bastığınızda mavi ışık yanmıyor. Bir de çalıştıralım. Hatta sinyallerini de açalım. Şöyle dörtlerini de açmış olalım. Sakin çocuğum. Sele takır diyor da. LED farlar, LED sinyaller. Sinyalleri burada LED. Farlar LED. Bir de şurada pozisyon lambaları var. LED şerit pozisyon lambaları var. Arka aydınlatmalarına da bakalım. Artık pek LED olmayan aydınlatma kalmadı. Arka kuyruk lambaları ve yürüyen sinyal yapmışlar. Arkadaki sinyal lambaları da yürüyen LED. Böyle bir güzellik. Hatta plaka lambası bile LED. Bakayım şöyle gazını bir açayım. Dinleyelim sesini. Yani öyle çok sessiz değil. Onu söylemiş olayım. Çok sessiz değil.
Ondan sonra bak, dörtlü sinyaller için ayrı bir düğme yok. Şimdi bunu bastım kapattım değil mi? Sinyal düğmesinden bastım kapattım. Solu açtım mesela. Sol yanarken sağa çektiğinizde dörtlüler yanıyor. Basınca da kapanıyor. Hazır gelmişken neyse şu kontağı kapatayım. Boşu boşuna benzin yakmasın. Uzun kısa far, sinyal, korna düğmesi var. Burada ateşleme kesici var. Burada da marş düğmesi var. Tekrardan şuna basıp aktif edeyim bakayım motoru. Ekranda göründüğü kadar göstermiş olayım. Çok detaylı değil. Basit tarafında bir ekran var. Dijital ekran. Hız göstergesi, altta toplam kilometre ve günlük saati var. Burada saat var. Sol tarafta da benzin göstergesi var. Şurada da ikaz ışığı var. Motor ikaz, yani arıza ikaz ışığı var. Onun dışında göstergede başka bir şey yok gençler. Kontağı tekrar kapatayım. Bakayım. Bir şarj çıkışı var mı diyecektim, varmış. Hatta iki şarj çıkışı var. Bir Type-C var. Bir de normal USB-A şarj çıkışı var. Burada bir cebi var. Kapağı yok. Telefonunuzu buraya koyup şarj edebilirsiniz. Onun dışında burada bir askısı var. Hatta neyse dursun anahtarlar, düşer mi düşmez mi diye baktım ama şu kapağın altında aküsü var gençler. Düz ayak olduğunu söylemiştim zaten. Düz. Ondan sonra cığıma şu arka yolcunun ayak peglerine bir bakalım. Normal birçok scooter modelinde kullanılan arka yolcu ayak pegleri var. Şimdi enteresan tarafı <clears throat> şu. Uygunluk belgesine de baktım. Bunu bana bayide söylediler. Dediler ki abi çanta işli geliyor dediler ama çanta yok. Şimdi uygunluk belgesinde çantayla beraber gelir yazıyor. Çanta ruhsata işli ama çanta yok. Sele altı bagajını zaten size gösterdim. Çok ufak olduğu için kesinlikle bir arka çanta ister. Sizin ihtiyaçlarınıza göre ebadını o şekilde şey yaparsınız ve güzel tarafı bak mesela kuryeler için bir avantaj. Gidip de proje çizdirip tekrar muayeneden geçirip bilmem ne tüyle şununla bununla TS ile uğraşmak zorunda kalmazsınız. Arka çanta işli gözüküyor bunun ruhsatında ama arka çanta yok. Böyle de enteresan bir durum var. Şimdi benim gözüme çarpan 3 tane özelliği, yani almak isteyenler için: 1. Kombine fren sistemi, 2. Büyük jantlı, 3. Arka çantanın ruhsatta işli olması. Bunlar 3 güzel özellik. Onun dışında basit bir motor. Yani süspansiyonu biraz sert tarafta. Onu söylemiş olayım. Öyle çok yumuşak değil. Şehir içinde kullanılacak bir motor ve performansı da 1.50 cc'ye göre gayet maşallah yerinde. Onu da belirtmiş olayım. Evet, atladığımız başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok herhalde. Aydınlatmalarını gösterdik. Aynaları göstereyim. Aynalar böyle güzel kuyruklu, ufak, çok büyük değil ama dışarı doğru kuyruğu olduğu için görüş yüzeyi de çok kötü değil. Arkayı gösteriyoruz. Zaten yolda gelirken görmüşsünüzdür. Giderken de göreceksinizdir. Başka inşallah atladığımız bir şey yoktur gençler. Evet. Çok uzun bir video olmayacak.
Şimdi tekrar RKS Icon 50 ST'nin üzerine atlayalım. İlhan Motor'a geri dönerken şöyle biraz son fikirlerimi sizlerle paylaşırım. Bekleyin, geliyorum. Geldim. Hafif bir motor olduğunu söyledim değil mi? 103 kilo demiştim değil mi? Ya, hafif bir motor. Yani benim gibi çelimsizler için şöyle rahat rahat elini alıp paldır küldür çevirebileceğim bir motor. Tekrardan şunun düğmesine basalım. Bunun bir ayarı vardır. Yani işte belli bir miktar düğmeye basıyorsunuz tanıyordur ya da bazen bu fob anahtarların bir tanesi okur, öbüründe düğmeye basman gerekir. İkisi birden yanında olduğu için belki sıkıntı çıkarıyor. Ha bak, şeyi gösterecektim. Fiziksel anahtarı da bu. Gördünüz mü gençler? Bunu kontağa sokarak anahtarlı da çalıştırabiliyorsunuz. İlla anahtarsız çalıştırma olması gerekmiyor. Bunu tekrar yerine takıverelim. Taktık. Marşımıza basıyoruz. Hemen çalışıyor. Hemencecik çalışıveriyor. Aynalar güzel. Şimdi sele yüksek mi? Sele yüksek falan değil. Onu soracaksınız. Ben 1.75 boyla ayağım yerde, bir de dizim kırık yani. 1.65'lik, 1.70'lik sürücüler de çok rahat kullanır bunu. Yüksek değil. Şuradan yavaşça dönelim. Ama gidiş falan iyi yani. İşte şehir içinde kullanmak için. Şeyi sormayın ya. Uzun yola gider mi diyeceksiniz. Abi uzun yola gitmez. Uzun yolda yorar sizi. Bu motor oturuş pozisyonundan dolayı yorar. Ufak bir motor. Süspansiyonu da öyle çok yumuşak değil. Onu da söylemiş olayım. O yüzden şurada ne oluyor, ne bitiyor? Nereden kaçalım? Şuradan kaçalım ya. Orada bir şeyler oluyor. Yani uzun yola gitmez. Sormayın. Bir de titreşimi soracaksınız. Normal bir motor titreşimi var. Yani çok öyle çok az titreşimli değil. Normal. Yani normal bir titreşimi var. Onu da söylemiş olayım. Ama oturuş pozisyonundan dolayı burnunu hiç görmüyorsunuz. Cam da yok. Sanki motor hiç yokmuş gibi. Enteresan. Mesela kamerada görünüyor mu motor merak ediyorum. Bak şimdi 14 inç janttan bahsediyordum. Tam durmaya yakın bile motor ayakta duruyor. Kendini böyle sağa sola yatırmıyor. Yani büyük jantın avantajı budur. Gençler, onu bilmeyenler için söyleyeyim. Motor çok da dengeli durur kalkar. Yavaşça şuradan çıkalım. Yani evet, titreşim, bir miktar titreşim var. Yok demeyeceğim. Hiç yalan söylemem yani. Biliyorsunuz ne görürsem onu söylüyorum. Bak bir daha söylüyorum. Bu bir şehir içi motorudur. Kuryeler yani belirli bir bütçeye sahip öyle çok pahalı motor alamayacak kuryeler tercih edebilirler. Çünkü Arka çanta ruhsata işli. Biliyorum ki ciddi 20 bin liraya falan yakın bir maliyeti var tahmin ediyorum. Çantayı ruhsata işletmenin. Yani proje çizdirme, işte TS onayı, TÜVTÜRK'te muayene falan, onlar hepsi para. Ama şey güzel çalışıyor motor ya. Yani yok ya, 14 inç jantın size şöyle söyleyeyim. Çok farkı var. Ufak 10-12 janta göre çok farkı var. Evet. Bugün yine İlhan Motor'daydım. RKS Icon 50 ST'yi şöyle kısaca size tanıtmak istedim. Biraz hafif İtalyan tarzı. Randımanlı bir 50 cc. İşte avantajları var. Koruma demirleri üzerinde, jantları büyük, kombine fren sistemi ve çanta ruhsata işli olarak gelmesi ama çantanın olmaması. Bu da öyle enteresan bir şey. Şu naylondan falan kusuruna bakmayın. Her yerinde naylon var. Hepsini sökmedik. Yani işte bunlar size böylece bugün kısaca bir göstereyim, anlatayım dedim. Dilim sürçtüyse affola. Bugünlük de bu kadar olsun gençler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.